Önemsediğim bir ayet-i kerime Ankebut suresinde geçiyor. Diyor ki Ankebut 43'te biz diyor bütün bu örnekleri anlatırız. Ve tilkel emsalu, bütün bu misaller, örnekler, bunları veriyoruz size. Nadribuha linnas, insanlara veriyoruz, anlatıyoruz. Arkasında gelen kısım tam usul ilkesidir. Ve ma yaqiluha illel alimun kısmı. Bütün bu anlatılanları ancak bilgi sahipleri akledebilir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Gene usul, aklını ancak bilgi sahipleri doğru dürüst kullanabilir.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, Sağırlığın ve Dilsizliğin Yarattığı Karanlık başlığı altında sözün gücünden, Kur'an'daki yerinden bahsedeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Sağ olun hocam. Sağırlığın ve dilsizliğin yarattığı karanlık diyoruz. Burada sözün eksikliği olarak görüyorum ben. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Burada sanki iletişimin koptuğu yerde, sözün bittiği yerde bir karanlıkla karşılaşıyor insan. Ne dersiniz? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu sağırlık, dilsizlik, körlük, Kur'an-ı Kerim'in ortaya çıkan sonuçlara sebep gösterme babından çok öne çıkardığı belirleyici faktörler. Sözün bittiği yer dediğimizde aklımıza ne gelir? Şiddet gelir. Artık söz bitti ve vücut, güç devreye giriyor. Bu şu tersinden okursanız söz hala aktif, iş görür durumdaysa o evreye geçmeye gerek yok. Buna ister diplomasi deyin, uluslararası ilişkilerde diplomasidir bu. Büyük bir savaşı önler. İnsanlar arası ilişkide de söz hala söyleniyorsa o şiddet evresine geçmeyeceğiz demektir. Dolayısıyla dilsizlik dediğim şey dilin artık, sözün artık, kelimenin, kelamın artık devreden çıkarıldığı aşamadır. Sağırlık dediğimiz şey başkasının söylediğine hiçbir şekilde kulak vermemektir. Yani hak mıdır, hakikat midir, bir ikna mıdır? Karşı tarafa blokaj uyguladığınızda yine bir istenmeyen bir evreye geçeceğiz demektir. Dolayısıyla sonuç nedir? Verdiğimiz başlıkta ayet-i kerimedir bu. Sağırlık, dilsizlik tıpkı bir ama, kör olma durumunu yarattığı karanlık gibi insana dışarıda bir karanlık yaratır. İçerisinde, o karanlığın içerisine sağır olan, yani başkasına kulak vermeyen ya da dilsiz olan, yani başkasına söyleyecek sözü olmayan insanlar için onları bekleyen sonuç bir karanlıktır. Bunu sözün gücü olarak aldık. Hep kullanılır ya, sözün gücü mü, gücün sözü mü, güçlü mü söz söylesin yoksa sözün kendisine ait bir gücü mü olsun? Bu aslında beni burada ilgilendiren, altını çizeceğim taraf Hadid suresinde bir ayet-i kerimeyi öne çıkaracağım. 25. Ayeti Hadid'in oradaki aşamalara dikkatimizi çekmesi açısından önemli. Şimdi diyor ki ayet-i kerime, biz elçilerimizle birlikte açık kanıtları size indirdik, gönderdik ki kitabı ve mizanı peygamberin yanına verdik ki aranızda adaleti sağlasın, adaletli olsun. Şimdi peygamberi gönderiyor. Peygamberi gönderirken peygamber ne getirdi diye çok ilkeler, prensipler falan saymanıza gerek yok. Yaşam prensiplerinin derlendiği, toplandığı iki tane kelime var ayet-i kerimede söylenen. Nedir onlar? Birisi kitap, hikmet, aynı kelime ifade edecek. Diğeri de mizan, bir denge, bir kıvam. Peki şimdi kitabın, hikmetin kitabı hikmetten kaynaklı. Hikmet öncedir, kitap sonradır Kur'an-ı Kerim'de. Önce kitabın da hikmetten geldiği, hikmetten kaynaklandığı söylenir. Dolayısıyla içerisine kitap dediğimizde içinde hikmet değerli toplu olarak vardır. Ayet-i Kerime'nin söylediği, biz peygamberlerle size kitabı ve mizanı gönderdik. Kitap, kitabiliği, yazılı kültürü, anlaşmayı, yazmayı, mizan bir arayışı. İki grup varsa, iki kişi varsa, iki devlet varsa bir denge arayışını içerir. Peki bunlar işe yaramadı. Kitap aynı zamanda kanundur, uluslararası hukuktur ya da ulusal hukuktur. Yani yazılı olan her şeye Kur'an-ı Kerim kitap diyor ve kitabın da belirleyeni az önce söyledim hikmettir. Yani bir hükmü içerir, bir amacı içerir, bir muhakemeyi içerir. Bu söylediklerim tamamı hikmetin kök kelimesinden beslenir. Dolayısıyla kitap, hikmet iç içe koyduk.
Yasa, hukuk dedik, yazılı ya da yazısız bir anlaşmazlığa vardığınız zaman ya da anlaşmazlık durumu henüz ortaya hiç çıkmayacak şekilde hayatınızda kitap ve hikmet, yani amaçlı, her şeyin bir amacı var ve o amacın gerçekleşmesi için yasa, kanun, her şey düzenlenmiştir. İnsanlar bu yaşamda nelere uyacaklarını ve uydukları zaman nasıl bir sonuç çıkacağını bilirler. Yasasızlığın ne olduğunu ve nasıl bir sonuç yaratacağını da bilirler. Dolayısıyla kitap herkes için çok değerlidir. İkincisi mizan. Mizanı da indirdik diyor. Denge. Bu denge adalet olarak da tecelli edebilir. Hakkaniyet olarak da, yani herkese hak ettiğini vereceksin, hakkından kısmayacaksın. O da dengedir. Adaleti hukuki olarak da, yani hukukta adalette, ekonomide yani dağıtım adaleti dediğimiz üleştirme, bölüştürmede de adaleti sağlayacaksınız. Adalet denilince akla bizim hemen yargı sistemi geliyor. Hayır, idari adalet de var, ekonomik adalet de var, yargı adaleti de var. Hatta daha da mikroya indirirseniz kendi ailenizde çocuklar arasında da adaleti sağlamak var. Dolayısıyla o denge adalet demiyor. Mizan adaletten daha büyüktür. Dediğim gibi adaletin de, liyakatin de, hakkaniyetin de içinde yuvalandığı kelimedir mizan. Yani bütün ilkelerin toplandığı iki kelimeyi burada Kur'an-ı Kerim öne çıkarıyor. Onlardan birisi kitap, birisi de mizandır. Peki içerisinde hikmetin, kitabın, mizanın dikkate alınmadığı, kulak arkası edildiği bir toplumsal düzende, ilişkiler ağında yahut uluslararası ilişkilerde ne olur? İşte istenmeyen üçüncü aşamaya geçiliyor. Bu hepimizin gözlemlediği diplomasinin sözün bittiği yerde ne oluyor? Savaşlar oluyor. Buna Kur'an-ı Kerim hadid adını veriyor. Ondan sonra da biz içinde büyük güçlerin olduğu hadidi indirdik diyor. Şimdi hadidi farklı, hadid demir demek, aynı zamanda çok keskin akıl demek. Hadidin iki temel anlamı var. Burada bizi ilgilendiren bir toplumsal yorum yaptığımız için akıl olarak yorumlamıyoruz onu. Mizana, dengeye ve diplomasiye, söze artık kulak vermeyen insanların geçtiği üçüncü bir aşama, orası şiddet aşamasıdır. Orada da caydırıcılık, gerekirse mukavemet, gerekirse haksız olanı bertaraf etme felsefesi ortaya çıkıyor ister istemez. Bu Kur'an-ı Kerim'in savaş aşaması dediği maalesef bir aşamadır. Maalesef diyorum çünkü savaşlar, öldürmeler Kur'an-ı Kerim'in çizdiği resimde istenmeyen bir parçadır, istenmeyen bir birimdir. Size savaş zorunlu hale geldi.
Zira size saldırıldı. Onun için savaş bir savunma savaşıdır İslam'ın koyduğu o bütünlük içerisinde. Ancak savunma amaçlı savaşa girilir. Ama ve fehuve kürhun leküm, yani kürh kelimesi hem zordur hem de çirkin bir şeydir. Neden? Çünkü öldürme var, ölme var, yerinden yurdundan olma var vesaire. Dolayısıyla yine bir karanlığa gelmiş olduk. Yani şunu çözmeye çalışıyoruz. İnsanların ister küçük mikro ilişkilerinde, ister uluslararası ilişkilerde karanlık çağlar dediğimiz orta çağlar da buna dahildir. Hep öyle deriz ya biz. Orta çağlar karanlığı, sanki yaşadığımız yüzyıl çok aydınlık bir yüzyıl. Öyle değil. Daha fazlasını, katliamları daha makro boyutta, daha büyük boyutta yaşıyor insanlar. O zaman geriden başa doğru saralım. Yani biz genelde sebepleri koyarız ve bu sebepler şu sonuçları yaratır deriz. Kur'an-ı Kerim burada sonuçtan başa gidiyor. Diyor ki karanlıklar içinde insanlar, sebep bir, iletişim koptu, sözün gücü yok, mizan, dengeye artık kimse inanmıyor. Uluslararası ilişkilere bakın, denge, mizan, adalet yok. İşte en büyük uluslararası kurum Birleşmiş Milletler adaleti buyurunuz bakalım. Yani 5 ülkeye veto yetkisi verdiğiniz bir yerde birilerinin aleyhine bir karanlık ortaya doğacak, çıkacak. Önemsediğim bir ayet-i kerime Ankebut suresinde geçiyor. Diyor ki Ankebut 43'te biz diyor bütün bu örnekleri anlatırız. Ve tilkel emsalu, bütün bu misaller, örnekler, bunları veriyoruz size. Nadribuha linnas, insanlara veriyoruz, anlatıyoruz. Arkasında gelen kısım tam usul ilkesidir. Ve ma yaqiluha illel alimun kısmı. Bütün bu anlatılanları ancak bilgi sahipleri akledebilir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Gene usul, aklını ancak bilgi sahipleri doğru dürüst kullanabilir. Yani herkes akıllı. Hocam herkesin aklı var. Niye bu sonuçlar ortaya çıkıyor? Aklın kullanımı için aklın çok güçlü bir veri tabanıyla donatılması gerektiğini söylüyor Kur'an-ı Kerim. Konuştuğumuz bağlamda veri tabanı dediğimiz şu: tarihte toplumların çok trajik bir şekilde sahneden çekildiği, yüz binlerce insanın insancı olmayan şartlar altında yaşayarak hayatlarını sonlandırdıkları ortalama ömürlerin, düşünebiliyor musunuz? Ortalama ömrün 28 olduğu zamanlar olmuş. Bu şu, niye 28? Çünkü herkes 20'lerinde ölüyor. Savaşlardan dolayı. Savaşlar, savaşlar. Ondan sonra salgınlar, salgınlar. Yani insanlar ne kadar insani, hiç insani değil. Dolayısıyla bu örnekleri Kur'an-ı Kerim'in söylediği hem geçmiş örnekleri veriyor hem de bugün yaşanması muhtemellere birer örneklik örnekliklere işaret ediyor. Ancak aklını doğru dürüst kullanabilenler buradan ders çıkarabilir diyor. Şimdi ders çıkarabilmek için birinci bizim şimdi madem bir Kur'an-ı Kerim'i dikkate alarak bir ayeti tahlil ediyoruz. Şu cümleyi ben çok sık kullanırım. Derim ki peygamberlerin silahı kelimeleridir. Kralların silahı kılıçlarıdır. Yani dinin içerisinde yer alan, dini bir söylem, dini bir retorik geliştiren bir adamın en son ağzına alacağı kelime şiddet, en son ağzına alacağı kelime savaş ve kıtaldir. Başta değil. Onun için savaşa giden yola baktığımızda mesela cihat kelimesi kullanırız, cihat. Mücahede kelimesi kişinin kendiyle cihadıdır. Bakın ilk aşama. Yani en son cihat savaş anlamına gelmiyor. Ne anlamına geliyor? Maturidi'nin tanımıdır. Maturidi'nin tanımıdır. Cihat, kıtale yani savaşa giden yolların engellenmesidir, bloke edilmesidir. Mevlana'nın buna benzer bir sözü var. Cihat nedir diyor. Cihat delinin elindeki sopanın alınmasıdır diyor. Yani nihayetinde bir şiddetin ortaya çıkacağı, savaşın ortaya çıkacağı bir noktaya kimse gitmek istemez. Ve bunu bloke etmek için madem ki kurumlar, kuruluşlar var, doğru mu? Savaşı engellemek için. Din, dindar bu savaşı önleyecek ilk kurumsal yapı, ilk kurumsal tüzel kişilik, ilk insan grubu olarak akla gelmelidir.
Peki bugün neden cihadı böyle anlamıyoruz? Cihat deyince cihat adı altında savaşa gidenler, Allah için savaşmaya, savaşa yol açmak olarak anlıyoruz. Bugün bu kavram nasıl böyle bir dönüşüme uğradı?
Tabii dejenerasyona uğradı. Yani tek kelimeyle dejenerasyona uğradı. Yani bir grup düşünün. İnsanlar grubu mücahede halinde sürekli kendisiyle cihad ediyor. Bu şu demek. Cihat kendi içinde cihat, insanın şeytani tarafının, kötü tarafının, başkalarının aleyhine çalışacak tarafının bloke edilmesi, engellenmesidir. Onu söyledik az önce. İnsanın kötü tarafı egemen olduğu zaman ortaya çıkan karanlıktır. Bu da karanlık nasıl ortaya çıkıyordu? Başta söyledik. Dilsizlikle ve yani dilsizlik ve sağırlıkla. Bu şu demek. Sözün yok, konuşamıyorsun, kulağın var, duymuyorsun, istemiyorsun, duymak istemiyorsun. Yani bu Kur'ani bir kullanımdır. Dilsizliğin ve sağırlığın yaratacağı sonuç karanlıktır. Katliamdan, öldürmeden daha büyük bir karanlık olabilir mi? Öldürdüğün insan ebediyen üzerinden bütün aydınlığı, bütün ışığı alıyorsun. Karanlığa göm, bitti, öldü, gitti. Ya bunu sen yapıyorsun. Şimdi bunun çaresi az önce söyledim. Şu felsefe, Kur'an'ın getirdiği temel ilkeler bireyden başlıyor, insandan başlıyor. İnsanı adam etmeden, insanın kendiyle savaşını, Bitirmeden, yani bu şu demek, insanın kamusal alana çıkan, başka insanlarla iletişime geçen bir insanın kendi içerisinde başkalarına yönelecek bütün şiddet içeren güçlerin daha çıkmadan kontrol edilmesinin adı mücahededir. Bu cihadı önce kendi içinde verecek. Tasavvufta bu kullanılır, mücahede. Bu aslında tasavvufun bir terimi değildir. Kur'an'ın bir terimidir. Cahidu, mücahede edin. Kendi kendinizin kötü tarafını bir çek edin ve kontrol altına alın ki herhangi bir iletişimde sizin üstünüze çıkıp o şiddete evrilmesin. O bahsettiği karanlığa sizi evirmesin, sağırlık ve dilsizliğe sebep olmasın. Onun için o mücahedeyi önce koyuyoruz. Kendi kendine bu disiplini ver. O aşamayı geçtikten sonra ortaya bir durum çıkarsa başka biriyle ikinci aşama geliyor, mücadele aşaması, cedel, diyalektik. Orada konuşun. Orada konuşun, bakın cedel, tartışın. Baktınız ki söz bitti, hiçbir fayda vermiyor. Ondan sonra üçüncü aşamaya geçiliyor. Üçüncü aşama aslında leküm dineküm veliyedin aşamasıdır. Onun tam Türkçe tercümesi şu: leküm dinüküm veliyedin. Yani sizin dininiz size, benimki bana diye tercüme ettiğimiz Maturidi diyor ki artık sözün bittiği yerdir burası. Söyledim söyledim, dilimde tüy bitti, anlamıyorsunuz. Yani tam sağırları oynuyorsunuz şu anda. Sözün bittiği yerde artık iletişim de bitmiştir. Ondan sonra maalesef mukatele, yani mücahede bir, mücadele iki, ondan sonra mukatele yani savaş aşamasına gelinmiştir.
Biz bu aşamaları atlayıp mücahede kavramına doğrudan cihat ve savaş olarak anlayıp devam ediyoruz.
Doğrudan mukatele anlamı veriyoruz. Oradaki süreci bloke ederek en son kelimeyi çok kolay, çünkü iş istismarı kolaydır, işe gelir.
Evet.
Onun için bu aşamaları öyle aşamalandırarak gelirseniz o süreci kontrol eden kurumları yaratırsınız.
Evet.
O süreci işletecek insanları var edersiniz ve o karanlık diye bize çok kötü resmedilen içine ve karanlığın Kur'an-ı Kerim söyler. Öyle bir cehenneme dönüştürürsünüz ki yaşamınızı, o cehennemin yakıtı insanların kendileri olur. Korkunç bir şey. Cehennem yaratıyoruz burada ve onun yakıtı kim? Cehennem. Burada yanan ateşin yakıtı kim? İnsanlar. İnsanları yakarak ateşin harlığını koruyoruz. Bu korkunç bir resim çiziyor Kur'an-ı Kerim ki her zaman olduğu gibi o tedbiri alalım ve o kötü gidişatı bir blokaj uygulayalım.
Mücahede kısmı da çok zor bir aşama gibi görünüyor zaten. Hani cihat insanın kendiyle savaşması. Orada kazansa da kaybetse de hem galip hem mağlup olan bir insanla karşılaşıyoruz. Bu da çok zor bir şey. Hem kazanmak için çaba harcıyor ama yendiği kişi yine kendisi.
Bunu nasıl görüyorsunuz?
Doğru ama bu nefs terbiyesidir bir anlamda. Kur'an'da bizim zekat dediğimiz kelimeyle aynı kökten gelen tezkiye, tezkiyetün nüfus diye kitaplar yazılmıştır. Yani insanların nasıl steril bir yaşama kavuşturulacakları. Bunun için de önce kendi negatif tarafını, nefs negatiflik içermez. Nefs kötülük demek değildir. Nefis insan demek. Ama o insanın kötü tarafları, kötüye daha doğrusu meyleden, kötü tarafı demeyelim, kötüye meyleden, buna münakeret denilmiş. Bir de iyiye meyleden, buna da mülayemet denilmiş tarafları var. Meşhur bir hikaye vardır ya, bir Kızılderili çadırın önünde iki köpek beslermiş. Birisi siyah, birisi beyaz. Torunu sormuş, bize aslında bir köpek yeter demiş ya. Dede ya neden iki taneyi besliyoruz? O demiş ki bunlar birer semboldür yavrucuğum. İyinin ve kötünün sürekli mücadele halinde olduğunu bana hep hatırlatır. Torunu sorar. Biraz herhalde felsefe eğitimi almış bir torun olmuş olmalı ki iyi bir soru soruyor. Diyor ki peki bu iyi kötü mücadelesinde hangisi kazanır? Dedenin verdiği cevap tam hikmetli cevaptır. Hangisini beslersem o kazanır. Şimdi dolayısıyla beyaz olanı, iyi olanı, insanın iyiliklere eğilimi olan o mülayemet dediğimiz tarafı beslersek herhangi bir, Allah korusun, kötü bir karşılaşmada birden patlamamızı engeller.
Çok güzel.
Yani o bir daha önce andık sabır dediğimiz şey hayatın güçlükleriyle eğitile eğitile öyle geliriz ki tam lazım olduğu anda bizi bir kötülüğe sebep olmaktan ve karanlığa doğru evrilmekten engeller. O iki örnek, bu Kızılderili amcamızın verdiği örnek, içimizdeki iyilikleri beslemeyi, kötülükleri de bir şekilde bastırmayı öneriyor bize.
Çok güzel bir örnekti gerçekten hocam. Daha açıklayıcı oldu bu vesileyle de. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, sağırlığın ve dilsizliğin yarattığı karanlıktı konumuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.